Yine geçiyorsun.
Baksana çatılara bak.
Efendim. Evet, bak çatıların üstünden gidiyoruz. Gördün mü? Mira bak onlar geliyor.
Birisi geliyor.
Geleni de çek artık.
Teleferimi de çek. Bak geliyor teleferik.
O da el sallıyor çocuğu sana.
Bu da Estergon Kalesi.
Evet, Estergon. Kalenin tam geçerken çek.
Şu an kayıttayım zaten.
Evet.
Keçiören Şelalesi, şelale görünmüyor. <laughs> Şelale şu an küçük kalıyor.
Gideceğiz. O tarafa gidiyoruz.
Hı hı.
Sen kaleyi çek. Kale güzel.
Şöyle Ankara şeyini de çekelim. Ankara'yı da alalım.
Aha.
Kalemiz.
Ne arkası çok güzel oluyor.
Yok.
Evet, ben görüyorum tatlım.
Mira gel bak.
Burası Estergon Kalesi. Kale dediğim buydu anneciğim.
Bak kale burası.
Buraya da çıkalım, tamam mı?
Şurası kale bak. Kale burası. Baksana sağ tarafı. İşte şurası kale. Kale orası. Gördün mü kuzum? Şelaleyi çek aynısı. Bak küçük şelale burası. Görüyor musun? Aa, teleferik gidiyor. Yanımızdan boş gidiyor. Onlar binecekler.
Evet.
Gördün mü? Hani biz buradan giderken geçiyordu ya Mira.
Evet.
Teleferik.
Şu an Keçiören Şelalesi'nin küçük olanını görüyoruz.
Evet.
Ankara.
Ankara. Şuralar da
Şu an ayaklarımızın altında. <laughs>
Evet.
Montunu çıkar istersen.
Evet.
Sıcak.
Sıcak çıkar mısın?
Tamam. Buradan el salla bize. Bize bakarak salla. Çok güzelsin. <laughs>
Evet.
Elif de binmişti anne.
Evet.
Evet Elif de dengeyi mi sağlamak gerekiyor?
Prenses Elif de binmişti anne.
Ben oturayım, sen bu tarafa gel istersen.
Tamam, yok böyle çekiyorum.
Gel. Çekebiliyor musun?
<laughs> Görüyorum.
Ha? Görüyor musun ama? Bak şurada yemek yemiştik ya, orası. Bak şurası. Yemek yemiştik ya Mira.
FTZ.
Alışveriş merkezi. Bak burası AVM. Gördün mü?
Evet, AMM.
Orada yemek yemiştik, gördün mü?
Hani abim kısa sürüyor demişti.
Orası. Yok canım, daha bitki canım.
Bayağı da <laughs> uzun sürüyor.
Gidiyorsun tekrar da oraya geri dönüyor gidiyorsun yani.
Bir de bunun dönüşü var.
Kısa sürmez. Bak boş geliyor. Gördün mü Mira bir tane?
Hmm.
Bayağı yavaş gidiyoruz.
Hmm. Gezdiriyor işte. Aa, bak hep Ankara. Gördün mü Mira? Şelaleyi mi göremiyoruz? Şelale.
Her ne kadar şey olsa ürpertici. <laughs>
Görüyor musun?
Evet. Bayağı ürperiyorum şu an.
Evet. Saat Kulesi Meydan.
Hı hı. Mira bize hiç bakmıyorsun. Merhaba arkadaşlar da demedin.
<laughs> Merhaba arkadaş.
Merhaba
Şu an anlat bakalım.
Teleferik'teyim de.
Keçiören teleferik.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Keçiören teleferik.
Teleferikteyiz. Evet.
Şu an teleferiğe bindik. Çok hızlı, yavaş gidiyor ama
<laughs> Çok yavaş gidiyor.
Ama çok yüksekteyiz.
Evet.
çok yüksektir.
Evet bakalım ne kadar yüksektesin Mira. Bakalım. Bakalım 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 Mira ne kadar yüksekte.
Geçişi nasıl yapıyor Mira acaba?
Hmm.
Dönecek ya. Nereden dönüyoruz Mira?
Sanırım Antalya'daki daha yüksekti değil mi?
Tabii canım. Bir de denizin oradan, o kaleleri, kayaların üstünden.
<laughs> Evet.
Çok şey güzel ama.
Bir de şey diyeceğim arkadaşlar.
Yani orası daha güzel.
Biliyor musunuz? Geri dönüyor bir de ama korkmadım biraz. Ama çok hızlı da çok hızlı düşecek gibi olur.
Evet.
Allah korusun.
<laughs>
Şöyle
Şu şey anıt var orada bak.
Böyle biraz hareket ediyor değil mi? Devrilmiş gibi oluyor. Bak karşıdan da geliyorlar.
devirecek gibi devirmiş olsaydı bu devirmiş gibi
Evet.
düşerdik devirir.
Ay ne biçim anneciğim.
Allah korusun. Hani güzel. Ay sen bak manzara seyret.
<laughs> Devirme. Sen manzarayı izle. Evet güzel anlatıyorsun tatlım da.
Sen niye onları? Tamam manzarayı.
Öyle kötü şey düşünme. <laughs>
Evet şimdi sen manzaralara bak. Bak şimdi gidiyoruz. Oradan geri döneceğiz. Yaklaştık biliyor musun?
Evet görünüyor buradan.
Burada eğilim var ya ondan yavaşlıyor.
Evet eğilim şey olunca orada hareket ediyoruz bir.
Ya çünkü şöyle eğildiği zaman yavaşlıyor biraz. Çok yavaş. Medusa Hastanesi miymiş burası? Şurası Medusa Hastanesi'ymiş. Evet. Şurası çok güzel annesi. Bak hastaneyi çek, şurayı çek. Şurası çok güzel manzara.
Evet kale şeklinde yapmışlar.
Evet. Güzel yapmışlar.
Şurada koyunlar var. Değil mi? Gördün mü anne koyunları?
Ha, nerede? Koyunlar görmüyor musun?
Gerçek koyun değil, keçiler daha doğrusu.
Aa, süsler.
<laughs> Evet.
Değil mi? Gerçek koyun sandım.
Keçiler var.
Botanik park burası biliyor musun?
<laughs> Botanik Park mı?
Burada geziyor. Tabii burada geziyorlar.
Ha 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 evet burayı biz geliyorduk önceden piknik yapmaya falan.
Tabii canım. Aha,
Evet.
Anne biz otele niye gidiyoruz?
botanik park. Botanik.
Oraya da yazın gideceğiz.
Hayır.
Otele yanıyor. Bak burası botanik park. Burası çok güzel. Biliyor musun? Şimdi bak yeşilliğin üstünden gidiyoruz. Parkın üstünden. Miracığım.
Anne, çok güzel bir yer değil mi?
Evet. Evet.
Evet.
Ay çok çok.
Korkma demiş. Eğilimli ya ondan yapıyor. Düz değil. Şey yani. Biraz böyle bak şey eğilim verdiği için çok yavaş gidiyor. Ondan.
Hmm. Yoksa vın diye ineriz herhalde aşağıya.
Tabii canım onun için yavaşlıyor yani.
<laughs> Ay. Alçaldık değil mi şimdi?
Tabii canım.
Alçaktayız şu anda. Ağaçların üstündeyiz Mira.
Evet.
<laughs> Mira ağaçların üstünde.
Aşağı doğru çekebilirsin mesela şöyle. Bak şöyle aşağı doğru çekebilirsin.
Miroş.
Baksana.
Çok güzel.
Gidiyoruz. Geziyoruz. Bak güzel değil mi? Yürüyerek gezmiyorsun. Bak bu seni gezdiriyor yavaş yavaş işte. Ne güzel. Aa, bir tanesi gidiyor.
Evet, burası iniş noktası. Tabii biz inmiyoruz, geri döneceğiz. Değil mi anneciğim?
Evet. İnmiyoruz. Buradan bizi geriye böyle çevirecekler.
Biz geri çıkalım.
Oraya gideceğiz.
Ağaçlara değiyor şu an, korkmayın.
Kapıyı açtım.
Hayır, hayır, ağaçlara değiyor. Kapıyı açmadı.
Öyle mi? Hani yaklaştık ya kapıyı açıyor zannettim.
<laughs> Alttaki ağaçlara değiyor şu an.
Ha.
<laughs> Alttaki ağaçlara değdiği için ses çıkarıyor şu an.
Ben de anladım.
Ormanın üstünden gidiyoruz.
Evet. Ben de zannettim şimdi hızlanabilir oturmak. Giriş yapar.
Evet, hoşça kalın.
Ay Mira ağaca çarptın Mira.
<laughs>